Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün davul çalacağız. Gösterim var.
Evet, ben
23 Nisan.
Evet.
Doboda'da.
Davul çalacağız değil mi?
Evet.
Beraber şimdi evde okuldan davulumuzu almıştık. Sonra üstümü giyinip gideceğiz, bakalım neler neler çalacağız.
Hadi giyinelim.
Tamam. 1, 2, 3. Evet. Hazırlandık.
Şimdi bir arkadaşlar, ben gittim.
Şevval'in saçları kaldı. Saçlarını yaptıracağız.
Evet.
Tamam.
Bir arkadaşlar, ben benim bilekliğimi taklarımı takacağım.
Şimdilik bu kadar. Okulda görüşmek üzere.
Evet. Bay bay.
Bir arkadaşlar.
Arkadaşlar saçımıza bak. İnşallah yağmur yağmaz. Hadi bakalım gidelim ya.
Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşları ve bu vatan uğrunda canını feda eden tüm kahraman şehit ve gazilerimiz için bir dakika.
Zilan. Zilan, el salla bir.
Mücadele arkadaşlarına saygı ve minnetle anıyor. Başta bugünü anlamlandıran çocuklarımızın, milletimizin ve tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk
Dalgasın saçlarım keser yerlere, dalgasın saçlarım keser yerlere. Öyle olsa gel gel sevelim, kaçalım bir yerlere. Öyle olsa gel. Bunları katlanır.
Dumana bak dumana, bulutları kaplamış dumana bak dumana. Görünmeden kimse. Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.